Merhaba merhaba, Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Evet, Xbox Store'da indirimler her daim devam ediyor ve de 2 Haziran'a kadar devam eden bir indirim daha var. Paketlerde indirim. Hızlı bir şekilde bakacağız. Beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Abone değilsen abone olsan tadından yenmez diyorum. İnanılmaz oyun paketlerinde %67'lik bir indirim fırsatı var. 2 Haziran'a kadar çok az gün kaldı. 2 gün olması lazım ya da 3 gün olması lazım. Çok az kaldı. Ve de paketlerde hızlı bir şekilde inceleyeceğiz. Evet, ilk olarak Hogwarts Legacy var. Quidditch var. Bu tabi Harry Potter'daki oyunla birlikte hem standart oyunu hem de Harry Potter'ın en sevilen oyunlarından biri olan Quidditch olması lazım. Düzgün telaffuz ettiysem tabii ki de. İkisi bir arada 874 lira. Amerikan futbolu var. Doom 1 ve 2 var. Efsane. Çok gerçekten nostalji arayanlar için 114 liraya kadar düşmüş. Daha sonrasında GTA 5 var. Tabii GTA 6 26 Mayıs 2026'da gelecek. Ve de o tarihe kadar da GTA 5'i oynamamış, oynamayı düşünen dostum varsa da değerlendirebilir. GTA 5'in mesela şu sürümünde aynı zamanda Xbox One, aynı zamanda yeni nesil Xbox Series S ve X ve de hikaye modu şeklinde 197 liraya kadar düşmüş. Mesela bunun içerisinde online yok. Online yok. Online'ı ayrı alıyorsun galiba. Tabii ki ne olursa olsun oyunlardaki bu sürümlerin detaylı şekilde içeriklerine bakın. GTA 5 bu fiyat için şu an, ya bu fiyat gerçekten iyi. Skyrim artı Fallout 4 var. Game of the Year, yani yılın oyunu sürümüyle birlikte 264 lira. Tomb Raider'ın 3 oyunu var, 217 lira. Bu gerçekten keyifli bir indirim. Baya baya iyi. Hatta Tomb Raider, Lara Croft hiç keşfetmemiş, oynamamış bir arkadaşım varsa bu oyun yani 3 oyun birden gayet iyi. Tek başına oyunların fiyatları bunlar bu arada. Onu da söylemek lazım. Tek başına oyunların fiyatları bunlar. 3 oyun birden 217 liraya kadar düşmüş. Değerlendirilebilir. Ve de en sevdiğim oyunlardan bir tanesi, tabii ki ilk oyununu oynamadım ama ikinci oyununu oynamıştım. A Plague Tale Requiem. İlk oyunu ve ikinci oyunuyla birlikte 315 liraya kadar düşmüş. Gayet keyifli, %65'lik bir indirime sahip 315 lira. A Plague Tale. Güzel bir hikayesi var. İki kardeşin gerçekten çok keyifli bir hikayesi var. Yani hep aynı şeyleri söylüyorum ama <laughs> iyi, iyi. Çünkü ikinci oyunu oynadığım zaman bilgisayardan Türkçe yama şeklinden oynamıştım. Atmosfer olarak da çok etkileyici bir atmosfere sahip. Ve de zamlardan önce aslında 285-290 liraya kadar düşerdi iki oyun birden.
Hatta ya da hadi 400 lira diyelim. Yanlış söylemiyorum ama benim anımsadığım 290 küsürlerdeydi. Şu anda zam tabii geldi RDR2 eskisi gibi de yani RDR2 Ultimate oyunu 133 liraya kadar indirimdeyken o günleri Shorts kısa video paylaştık. Buradan paylaştık. Yani her yerden dedim ki 133 lira o bu. Tabii o dönem geçti. Şimdi zamlardan sonra iki oyun birden indirimli rakamlarla 1400 liraya kadar düşmüş. Daha sonrasında işte eşinle, arkadaşınla, kardeşinle, abinle, ablanla oynayabileceğin multiplayer dediğimiz It Takes Two, A Way Out var. Birlikte her iki oyunda 910 liraya kadar da düşmüş. İki oyun birden. Hızlı bir şekilde geçiyorum dostlar. Assassin's Creed var tabii ki. Assassin's Creed Mirage ve Valhalla var. Bunlar tabii ki standart versiyonlardır. Hemen bunların da içeriklerine bakalım. Evet, standart sürümleri. Her iki oyunda standart sürümü hiç elinde yoksa iki oyun birden paket anlamında tabii ki tek tek fiyatlarına da bakmak lazım. 429 liraya geliyor. Tek tek fiyatlarına baktığımız zaman da şöyle hani Assassin's Creed Mirage Valhalla 600, bunun fiyatı yazmıyor. Zaten Valhalla'nın tek fiyatı 600 ve zamlar da gelmiş. Ve de eski oyunlarını da merak ediyorsan, Assassin's Creed eski oyunlarını merak ediyorsan Unity'dir, Syndicate, atıyorum Black Flag 3 oyun birden 70 lira. Zaten bu paket indirimi kaçmaz. Elinde yoksa, oynamayı düşünüyorsan ve de gerçekten nasıl söyleyeyim kütüphanende olmasını istiyorsan 70 lira bu 3 oyunu birden 70 liraya almak da gayet keyifli bir indirim diyebilirim dostlar. Evet, Watch Dogs Legion artı Valhalla 2 oyun birden yine standart sürümler 230 lira. 3 oyun birden Origins, Odyssey ve Valhalla 320 liraya kadar düşmüş. Bunlar da son demlerini yaşıyor, onu da söyleyeyim. Daha sonrasında bunlara da zam gelecek. Hatta ufak bir zam da gelmiş ama en belirgin tabii ki RDR2'de gördük. Bir de sadece o değil, birkaç oyun daha var. Genel itibariyle zam geldi Xbox Store'a, onu da söylemek lazım. O yüzden indirimleri iyi değerlendirin. Hızlı bir şekilde geçtim. Simülasyon oyunları var. Buradaki simülasyon oyunlarını da seven dostum varsa da 4 oyun birden tabii ki 1860 lira. Immortals Fenyx Rising var ve Valhalla 2 oyun birden 625 lira. Bak mesela bu pahalı. Bu böyle değildi mesela. Bazı indirimlerde gerçekten zamları hissediyorsun. Ve de Batman'in 3 oyunu birden var. 46 lira. Direkt %85'lik bir indirime sahip. Yani Batman serisiyle hiç tanışmamış biri varsa, yani kütüphanede görmek istiyorsan 3 oyun birden iyi bir fiyatta. Yani indirimleri iyi değerlendirmek lazım. Gerçekten indirimi hissetmen lazım. Yani gerçekten bu iyi bir indirim dediğin an bunu eklemen lazım ama tarzına uygun olması lazım. Yoksa aldın durdu bir ara oynarım dersen o oyun Oynanmaz, duruyor. Kendimden biliyorum. Evet. O yüzden değerlendirin. Burada da yine 3 oyun birden var. Bunları da incelemeniz lazım. Cobra. Bunlar da eski tabii ki oyunların göndermeleri. Karate Kid miydi bu? Yani o tarzda. Daha sonrasında tabii ki Dead Island var. Definitive Collection diye. Bu tabii ki bu oyunda 9 lira 75 lira kadar düşmüş. Tabii zombi oyunu sevenler için. Sherlock Holmes var. Deus Ex var. Deus Ex'in bu da tabii ki ikinci oyun olması lazım. Aynen. Ve de bu oyunda şöyle söyleyeyim, bilim kurgu aksiyon sevenler için en keyifli oyunlardan biri, %85'lik bir indirime sahip. Bu oyunu da araştırın derim dostlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Sonrasında Far Cry var. Tabii ki Far Cry 5 var. Far Cry New Dawn. 2 oyun birden 120 lira. 4 ve Primal var 43 lira. Bu paket indirimleri gayet keyifli. Hiç oynamamış ve de almayı düşünenler için gayet keyifli. Paket fiyatına bak, bir de içeriklerine bak. Tek tek fiyatlarına. Bazı zaman tam tersi olabiliyor. Bu tarzda da iyi indirim diyebilirim. Far Cry'ın tabii ki bunlarda da şey var. 4 oyun birden 100 liraya geliyor her oyun. 2, 3, 4, pardon 3, 4, 5, 6 şeklinde. 3, 4, 5, 6 şeklinde. <laughs> 4 oyun birden 400 liraya geliyor. Evet. Yani Far Cry 5'in Gold paketi New Dawn yani Deluxe Edition. Eğer ki sürüm olarak farklı bir sürüm istersen ikisinde de tabii 138 lira. Yine simülasyon oyunları var. Eğer ki interaktif bir oyun istiyorsan her iki oyunda 43 lira 87 kuruşa gelmiş. Mia and the Dragon Princess vardı. Bunu biz bir okumuştuk diyorum ya, oynamıştık. Beklendiği gibi değildi ama tabii ki interaktif oyun sevenler için gayet keyifli, değerlendirilebilir. Bu arada bu tarz oyunları da sevdiğimi biliyorsunuz. Hızlı bir şekilde geçtim. Harry Potter'ın Lego koleksiyonu var. Lara Croft'un eski bir oyunu var. Bu oyunla ilgili hiçbir bilgim yok. Onu da söylemem lazım ama hep böyle yüksek fiyatlarda, onu söylemem lazım. Hep böyle, hep böyle, hep böyle, <laughs> hep böyle, hep pahalı. Yani değerlendirilebilir. Tabii sabah sabah kayıt almakta da böyle oluyor. Odak sıfır. Evet. Bu nasıl bir şey? Ha, bunları da bilmiyorum. Yine interaktif. Bu arada 5 Days ve de 10 Days var. Pandemi dönemi ve pandemi döneminden sonraki dönemde her iki oyun mantığında geçen hikaye dönemi işte tanışma, arkadaşlık kurma şeklinde. Türkçe bu arada. Hiç oynamamış dostum varsa gerçekten öneririm. İyi bir oyun.
Ve de makara tukara bayağı iyi. Keyifli. Metro Redux var 19 lira. Ondan sonra tabii ki MotoGP 19 var. Ride 3 var. Bak bu indirim gerçekten bayağı iyiymiş. Evet. 174 liraya geliyor. MotoGP 19'da Ride 3 174 lira. En güzeli de şu tabii ki de şu anda Mortal Kombat 11 Ultimate artı Injustice 2 Legendary, yani efsane sürümü, yani bütün eklentileriyle birlikte hem Ultimate, yani hem Mortal Kombat 11 her şey dahil Ultimate, aynı zamanda Injustice 2 o da her şey dahil. Bu paket kaçmaz bu arada. Onu söylemek lazım. Bu paket bayağı iyi. Yani bilmiyorum ama şu an her iki oyunda yoksa bu 85 lira iki oyun, %90'lık indirim, bu paket kaçmaz. Her iki oyunda keyifli. Mortal Kombat 11 Ultimate'den bahsediyoruz. Biz Injustice 2, orada da mesela eklenti olan normalde satılan ekstra karakterler var. Onlar da dahil, her şey dahil. Evet. Shadow of War. Bu oyun zaten sevilen bir oyun. Yüzüklerin Efendisi ile alakalı en keyifli oyunlardan bir tanesi. Evet, Naruto'lar var. Bunları tabii çok bilmiyorum. Sherlock Holmes'lar var. Saints Row var. Sims'ler var. Dostlar, gerçekten bu paket indirimlerini tek tek inceleyin. Yine interaktif oyunların 3 oyun birden şeklinde. Ya da şu tarz oyunlar var. Bir ara bakmıştım bunlara da. Çok da anladığımdan değil. Yani bu tarz mesela oyun bulmacalı ya da şeyler birlikte oynayabileceğin oyunlar gibi düşünebilirsin. İşte Monopoly gibi. Bunlar da triloji 3 oyun birden 79 lira. Evet. Bunda da 3 oyun olayı var. Yine bir ara daha indirime girmişti bu 3 oyun aynı paket üzerinde. Shadows. Bunda da 3. oyun da vardı bende. 2 oyun birden 100 lira. Evet, genel itibariyle dostlar iyi bir indirim ancak kısa sürüyor. 2 Haziran. Yani 2 Haziran'a kadar değerlendirin. Burada Mortal Kombat gerçekten şu indirim bayağı iyi. Onu da söyleyeyim. Mortal Kombat 11 Ultimate ve Injustice 2 Legendary sürümü. Yani bunlar kaçmaz. Beğeninizi yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Hızlı bir şekilde tabii ki anlattım. Biraz video geç geldi. Ondan dolayı da kusura bakmayın. Görüşmek üzere. İyi oyunlar dilerim.
Çok kısa bir dönem. 2 Haziran ve de iyi nokta atışı yapacağımız güzel bir iki tane oyun var. O yüzden değerlendirir. İyi oyunlar dilerim. Sağlıkla kal. Oyunlarda, canlı yayınlarda görüşmek üzere. Tabii yer yer hala hafif hastalığım devam ediyor. Tam gaz devam. Görüşmek üzere. Haydi görüşürüz.